Eğer sürekli endişe ve kaygı bozukluğu yaşıyorsanız, oturduğunuz veya yürüdüğünüz yerde zemin ayaklarınızın altından kayıyormuş gibi hissettiriyorsa bilin ki panik ataklar geliyor demektir. İşte bu durumda hemen oturabildiğiniz bir yerde oturun, sırtınız dik olsun, gözlerinizi kapatın ve ayak parmak uçlarınızı sadece yere bastırın. Ayaklarınız düz dursun, ayak parmak uçlarınızı sadece bastırın. Gözlerinizi sola çevirebildiğiniz kadar çevirip tutun orada. 10'dan 1'e doğru geri sayım yapın. Aynısını sağa döndürerek yukarı ve aşağı bakarak da yapıyorsunuz. Bunu gerekirse 3 tekrar halinde yapın. Göreceksiniz ki panik atak yavaş yavaş uzaklaşıp gidecek sizden. Ancak bu ataklar geldiğini hissettiğiniz an bunu yaparsanız belli bir süre sonra artık o düşünce direnci, o inatçı düşünceler gelmeyecektir ve kendinizi huzurlu, sakin ve rahat hissetmeye başlayacaksınız.